Bugün sinirli olduğum ve garipçe izlediğim bir olayı sizinle konuşmak istiyorum. Ve o yüzden buraya geldim. Hazırsanız videoya geçelim. Aslında bu yayıncıyı bilmiyordum, izlemiyordum. Jahrein'in yayınlarında tek tük denk geliyordum. Ama ne zaman denk gelsem kaçıyordum ve izlemiyordum. Hatta videolarını görsem dislike atıyordum. Yani ben bu insan müsveddesini zaten sevmiyordum. Çünkü toksiklik yapıyorlardı ve her türlü iğrençlik vardı. İşte bu olay da her zaman olduğu gibi iğrenç. Ve bugün bu olanları anladığım kadarıyla size anlatacağım. Öncelikle olay bayağı bir karışık ve bu olayı anlamak için bayağı bir cebelleştim. Tek tek not tuttum. Bu yayıncının ekibinde bulunan bir lavuk ve yayıncıları bir sürü çocuk tehditle soyunduruyorlar. Bak seni ünlü ederiz diyorlar ve bunu izlerken kayıt altına alıyorlar. Yani bu suçlar var ve bunun sonrasında daha fazla suç işleniyor. Bu olayları da freakshow yayınlıyor. Öncelikle bu kanal bana yeni geldiği için ben buna inanmadım. Sonrasında baktım ki bu kanal yani freakshow telif yüzünden banlanmış. Yani Freak Show'a telif atmışlar. Hem de sahte telif. Bunun sonucunda ise kanal kapanmış. Sizce bunlar doğru olmasa bu yayıncı bunları yapar mı? Telif atar mı? İşte ben de böyle düşündüm ve bu olayın doğru olduğunu kabul ettim. Ve doğrusu bu videoyu tam kavrayamamıştım. O yüzden bu videoyu bayağı bir geç hazırlıyorum. Çünkü ortada bir şey varsa doğruyu söylemek bize düşer. O yüzden birazcık bakındım ve araştırdım. Sunucularına girdim. Birazcık geçmişe bakınca neler neler gördüm. Yayınlara çıkan birinin Photoshop'la yapılmış çıplak fotoğrafını gördüm. Bunun Photoshop olduğu zaten belliydi. Ve bu kişi bir şişmandı. Kim olduğunu söylemiyorum. İsimlerini vermiyorum. Çünkü bu mesele çok kritik. Ve ben bunları verirsem sıkıntı yaşayan ben olacağım. O yüzden yayıncıya tavuk diyorum. Zaten bu videoda da aynı şekilde deniyordu. Kim olduğunu merak ediyorsanız gözlüklü, beyaz saçlı Jahrein'in yayınlarına katılan bir yayıncı kendisi. Zaten kim olduğunun bir önemi yok. Asıl mesele nasıl karakterde olduğu ve bunlara bakarak karaktersiz olduğunu söyleyebilirim. Aslında burada bir sürü suç var. Bu yayıncının işlediği suçlar da şunlar: Tehditler, istismar, zorbalık, dolandırıcılık, sahte çekilişler ve medya baronluğu. Evet, bu insanı takip ediyorsanız nasıl bir insanı takip ettiğinizin farkına varmanız lazım. Siz bunun farkına varmadan ben söyleyeyim. İnsan müsveddesi. Yani kendisi gereksiz ve çöpe atılmalık bir insan. Bunu da biz yapacağız. Lütfen gereksizleri gereksiz kutusuna atın. Böylece gereksiz insanlar var olmayacak. Bunları yapın ki doğamızı koruyalım. Kendisi bazı kişileri ünlü edeceğini söylüyor. Ünlü olmayan yayıncılara ulaşıyor. Ve onları yayına çıkarmak için bunları söylüyor. Bu vaatleri veriyor. Ve sonra bir şeyler oluyor. O ünlü edeceğini iddia ettiği kişilere yayını kapat, yayın yapma diyor. Evlerine polisler gönderiyor. Bomba ihbarı falan yapıyorlar. Kişinin fotoğrafını alıp Photoshop'la çıplaklaştırıp ailesine gönderiyorlar. Yayınları bırakması için tehditler savuruyorlar. Aslında bu yayıncı bunları yaptırtıyor. Ve bu olayları tek bir kişi yaşamıyor. 3 ila 4 kişi yaşıyor. Hatta birini istismar ederken başka birine yaptığını dolaylı yoldan itiraf ediyor. Yani tavuğun yancısı. Bu tavuğun yancısı bunları yaptı diye göstermelik olarak banlanıyor. Ve sonra o ban geri açılıyor. Bu yancıya nargileci diyorlar. Ben de bunların Discord'una girmiştim. Ne haber lan tavuklar yazmıştım ve beni banlamışlardı.
<laughs> Cidden çok gülünç bir olay. Açıkçası bu kız yayıncı milleti kullanıyor. Daha fazla izlenme almak için bir sürü kişiyi banlamıyor bile. Adam milli değerleri küfür ediyor, banlamıyor. Hatta banlıyor, sonra banını geri açıyor. Sonra millet kuduruyor ve geri geliyor sövmek için. İşte o da bunu kullanıyor. Yani kaosu. Kaos ortamında her şey güzel olur. Ama kaosu yönetebiliyorsan işte o zaman bundan çıkar sağlarsın. O tavuk da bunu çok iyi yapıyor ve bu sayede izleyici kazanıyor. O kadar iyi yapıyor ki Jahrein'i bile buraya getirmiş. Bunun sayesinde binlerce izleniyor. Engellileri yayına alıyor. Onlara küfür ettirtiyor ve saçma saçma şeyler yaptırtıyor. Ve bu şekilde aslında izlenmeyi katlıyor. Ne yapıyor biliyor musunuz? Engellilerle dalga geçiyor. Yani bunun olmasını sağlıyor. Millet buna karşı olunca da şunu diyor. Ailesi izin veriyor işte. Bu ailesinin suçu. Aşkım benim suçum yok ki. Yani gerçekten şu taklidi yaptım ya. Allah beni alsın. Böyle ağzını hörekeye sokarak konuşuyor ya. Cidden ne yapacağımı şaşıyorum. Şu ağzını bir tut ya. Hörekeye sokma ya. Kızın ağzı kalıpsız sabun gibi. Sürekli kayıyor. Şimdi şu engelli olayına bir bakalım. Ailesi suçlu diyor ya. Aslında orada yanılıyor. Sen bunu bile bile niye onları yayına alıyorsun? Bunların ne olacağını biliyorsun. Sen niye bunu yapıyorsun? İzlenmek için yapıyorum diyorsan de karaktersizliğini görmüş oluruz. Zaten gördük. Ama itiraf et. Ben karaktersiz biriyim de. Ben bunları yaptım de. Yaptıysan yaptım de. İnsanlardan saklarsa insanlar daha çok sinirlenir. Ve üstüne daha çok giderler. Ve bulduklarındaysa daha kötü olur. Bunu görmüştük. %76 engelliliği olan ve kendince yayıncılık yapan bir arkadaşa ulaşıp yayınlara çıkmasını istemişler. Seni ünlü ederiz, fenomen yaparız demişler. Ve bu kişiyi bu şekilde yayına çıkarıp istemediği soruları sormuşlar. Bu engelli arkadaş durumun farkına varıp uzaklaşmak istemiş. Ama bu yayıncı ve ekibi onu tehdit etmişler. Ve tekrar yayına zorla çıkartmışlar. Ve normalde bu arkadaşın engelli olduğu Twitch açıklamasında yazıyormuş. Sonrasında bu yayıncı ve ekibi ondan bunu gizlemesini istemiş. Yani linç yememek için. Ve bu yayıncı Freak Show'un kanalını kapatmak için bayağı bir uğraşmış. Ekibini devreye sokmuş. Bunları gizlemek için telif atmışlar. Ve sonucunda kanal kapanmış. Ve şimdi olayımız farklılaşıyor. Bu olayda bu yayıncının dolandırıcı olduğunu anlıyoruz. Bu yayıncı bir şirketten sponsorluk alıyor. Denilene göre çekiliş için ayrılan bütçeyi cebe atıyormuş. Hatta sponsorluk gidecekmiş. Bu sefer de kendileri bu siteye girip harcama yapmışlar. Ve bu şekilde verilen bütçeyi geri almışlar. Çünkü bu siteye harcama yapılması gerekiyormuş. Kimse yapmamış. O da parayı almak için kendisi yapmış. Yani sponsoru bile dolandırmışlar. Ve bu kanıtlar video yapan kişide varmış. Zaten orada kendisi de yazmış. Yani kabul etmeme durumu olursa ben bunları verebilirim diye yazmış. Bu tavuk da çıkıyor, bunların kanıtları yok diyor. Bence okuduğunu anlayamıyor. Yani böyle bir sorunu var. Zaten bu yayıncı da bu işi kabul etmiyor. Kanıtlar var ama o izin vermediği için yasalar gereği Jahrein yayınında bunu paylaşamadılar. Çünkü bunlar özel konuşmalar ve bunlar bir sürü şey içeriyor. O yüzden bunları yasalar gereği paylaşamıyorlar. Paylaşmaları için o yayıncının izni gerekli. Jahrein'i seviyorum, izliyorum da.
Ama Jahrein nedense bu olaya tepkisiz kalmış. Bence bu yayıncıyı koruyor. Yani bana öyle geliyor. Ama bazı kişiler nedense Jahrein'den şunu bekliyor. Eline meşaleyi almasını ve bu yayıncıyı aforoz etmesini bekliyorlar. Önce tepkisiz kalmasının nedeni başka. Eğer Jahrein bu kişiye laf ederse ve işini engellerse Jahrein ban yiyebilir. Şimdi niye diye sormayın. Burası Twitch. Twitch'te her şey olabiliyor. Ama adalet olmuyor. Yani Jahrein bunu yaparsa ekmek teknesini kaybedecek. Ama benim anlamadığım bir şey var. Jahrein her şeyde konuştu. Bundan niye konuşmuyor? Bazı yayıncılar da bir şey söyledi. O zaman onlar sponsor değil miydi? Sadece bunu soruyorum. Yani bunu merak ediyorum. Evet, olayımız böyle. Tabi içeride farklı farklı insanların meselesi de var. Ama ben sadece bu olayı bu video tarafından yorumladım. Ve Jahrein yayındaki konuşmaları da bu videomda ele aldım. Olayı anlayın diye bu konuyu kısa tuttum. Ama tabi uzun meseleler de var. 18 dakikalık bu videoyu bu kadar kısaltabildim. Eğer bir yanlışım olduysa kusura bakmayın. Böyle insan müsveddelerini görünce dayanamıyorum ve video yapıyorum. Normalde haftada 2 tane video atacaktım. Ama duygularım el vermiyor. Sinir olunca video yapmak istiyorum. Videonun sonuna geldik. Evet, bu olay fazla konuşulası bir olay değil diyenler var. Ama tekrar belirteyim. Ortada istismar dönüyor. Yayıncı bunları yapmıyor ama yaptırdığı söyleniyor. Tehdit ettiği veya ettirdiği söyleniyor. Yanlış anlaşılmayayım diye bunları belirtiyorum. Eğer videolarımı takip etmek istiyorsan abone olmayı ve beğenmeyi unutma. Bana çılgın nei derler. Beni de unutma.